Gübretaş İş Yeri Baş Temsilcisi Rasim Atilla. Petrol-İş Sendikası Kocaeli Şubesi'ne bağlı Gübretaş çalışanlarımıza Türk İş'in bir Mayıs bildirisini sizlerle paylaşıyorum. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu bir Mayıs iki bin yirmi bir bildirisi. Yaşamını emeğiyle sürdürmek zorunda olanlar, küresel salgın şartlarında fedakarca çalışmak durumunda canlarını ortaya koyanlar. Hepinize selam olsun. Büyük bedeller ödeyerek haklarımızı kazandık. Küresel ekonomik krizin bedelini yine çalışanlar ödemesin. Fedakarlık yine bizden beklenmesin. Salgın her şeyi alt üst etti. Durumu fırsata çevirmek isteyenler yine ortaya çıktı. Bugün her zamankinden daha fazla dayanışma içinde olmamız gerekiyor. Bir buçuk yıldır şiddetini artıran Covid on dokuz salgını tüm dünyada milyonlarca can aldı. Ülkemizdeki gelişmeleri her geçen gün endişeyle izliyoruz. Bu gelişmeler emekçilerin <clears throat> birlik içinde olmaları gerektiğini ortaya koydu. Dayanışma çağrılarının ne derece olduğunu gösterdi. Salgın bazı işverenlere adeta bulunmaz fırsatlar verdi. Salgın işçi hak ve özgürlüklerine el uzatılması için meşru gerekçeymiş gibi görüldü. İş ve gelir güvencesi zayıflatıldı. Diğer yandan salgın dünyaya başka bir gerçeği de hatırlattı. Onlarca yıldır yok edilmeye çalışan sosyal devlet felsefesinin ve varlığının önemini iyice ortaya çıktı. Dünyanın yeni liberalizme teslim olduğu bir dönemde salgına karşı devletlerin koruma ve destek önlemleri tartışma konusu oldu. Salgın tam anlamıyla sosyal devletin gücünü deneme sınavı haline aldı. Aralarında farklılıklar olmak kaydıyla dünyanın hiçbir ülkesi bu sınavdan yeterli not alamadı. Emekçilerin bir bölüm, büyük bir bölümü hem salgınla hem salgının getirdiği yoksullukla mücadelede bir başarıya bir başlarına kaldı. Bu durum ulus, dil, din, etnik köken ayrımı gözetmeksizin salgının en ağır vurduğu kesimin yine emekçiler ve dar gelirler olduğunu ortaya koydu. Dünyanın tüm emekçilerinin yaşadıkları zorluklarla karşı beraberce mücadele etmeleri gerektiğini hepimize bir kez daha hatırlattı. Sendikal örgütlülüğün önemi bu olumsuz koşullarda daha iyi anlaşıldı.
Sendikalı emekçilerin örgütsüz ve kayıtsız çalışanlara göre salgının olumsuz etkilerinden daha az et, daha az hasarla çıkma imkanına sahip oldukları görüldü. Virüsün de etkisiyle sendikasız, örgütsüz, güvencesiz işçiler ya işsizliğe ya da yoksulluğa mahkum oldu. Bunun için bizler şimdiye kadar verdiğimiz mücadelenin daha büyüğünü vermeye hazırız. Bu mücadelenin uzun soluklu bir mücadele olduğunu biliyoruz. Hemen çözülmesi gereken acil sorunlarımız, tespit ve taleplerimizi sıralıyoruz. üç ay daha uzatılan kısa çalışma dönemi uygulaması salgın boyunca güçlendirerek sürdürülmelidir. Ücretsiz izne çıkarılacak emekçilere yeterli gelir, gelir desteği sağlanmalıdır. Uzaktan çalışma uygulamasına yönelik düzenlemeler uzaktan çalışanların ekonomik, sosyal ve sendikal haklarını gözeterek yapılmalıdır. Salgın yayılım hızıyla aşılma hızı arasındaki dengesizlik mutlaka giderilmelidir. Fabrikalarda, bürolarda, her türlü kalabalık ortamda, fiziki temasın yoğun olduğu yerlerde çalışan emekçiler aşı programındaki öncelik kapsamına alınmalıdır. Salgınla mücadelede sorumluluğun bireylere bırakıldığı bir yaklaşımdan etkin ve önleyici toplumsal yaklaşıma geçilmesi bir zorunluluktur. beş bin yıllık insanlık tarihi zorluklarla, mücadelelerle, mücadeleler tarihidir. Bu zaman dilimi sayısız savaş, hastalık, kıyım görmüş insanlık her zaman çalışanların, işçilerin, emekçilerin fedakarlıklarıyla yeniden ayağa kalkmıştır. Dünya bugüne geldiyse emekçilerin omuzlarında yükselerek gelmiştir. Salgın koşullarında da dünyayı işler halde tutan yine emekçilerdir. Emekçilerin yok sayıldığı, hakların gasp edilmeye çalıştığı, güvencesizliğe, işsizliğe ve sefalete mahkum edildiği bir dünyada ne salgınla mücadele ilerlenebilir ne de hayat sürdürülebilir. Geçmişte olduğu gibi bugün de emekçiler verecekleri mücadelelerle tüm insanlığa güzel günleri getirecektir. Yaşasın bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar. Şu an acil bir iki tane resim al. Al.
Tekrardan arkadaşlar.